Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise Sirruh, Ashab-ı Kiram Menakıbı bir. Medine'ye ilk hicret edenler. Bu defa Medine-i Münevvere'de Ümmeti Muhammed'e Kuran'ı Kerîm ve Şer-i Şerîf'i talim etmek üzere muktedir bir Kur'an muallimi gönderilmesini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rica ettiler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ulema ve kurra-i kiramdan Mus'ab bin Ümeyr radıyallahu anh'ı gönderdi. Mus'ab Hazretleri Medine halkına hem Kur'an-ı Azim öğretir ve hem de vaaz-ı nasihat ederdi. Hatta meşhur müezzin İbni Ummi Mektum radıyallahu anh de beraberdi. Medine-i Münevvere ve civarı ahalisinin ihtida etmelerine, yani şerefi İslam ile müşerref olmalarına başlıca Musab bin Ümeyr radıyallahu anh vesile olmuştur. Ve beş vakit namazda imamlığı ifa ediyordu. Bu münasebetle Medine'nin her evinde hep İslamiyet'e dair sohbetler oluyordu. Sonradan Ammar bin Yasir ve Bilal-i Habeşi ve Sa'd ve sonradan Ömer İbnül Hattab radıyallahu anhum yirmi ashab-ı kiram ile hicret etmişlerdir. Az zamanda Medine halkının ekserisi İslam dinini kabul etmişlerdir ve bu vesileyle de Evs ve Hazreç kabileleri arasında senelerce devam eden müthiş harp durmuş, Vahdet-i İslamiye sayesinde barış hasıl olmuş ve bu suretle Müslümanların kuvvetleri artarak Yahudilere galip gelmişlerdir. Akabe-i Kübra. Nübüvvetin on üçüncü senesinde hac mevsiminde Kur'an-ı Kerim muallimi Mus'ab bin Ümeyr ile beraber yetmiş üç erkek ve iki kadın Medine'ye geldiler. Beni Neccar'dan Ebu Eyyub el Ensari diye maruf olan Eskiyayı Fuzala'dan Şeci, Takı, Alim, Sabir, Gazi, Mücahid sıfatlarıyla mevsud olan Hazreti Halid bin Zeyd radıyallahu anh da onların içinde bulunuyordu. Bunların cümlesi Akabe'de Andolsun ki Allah müminlerden seninle o ağacın altında beyat ederken razı olmuştur. Fetih Suresi on sekiz. Ayet-i celilesiyle iltifat-ı subhaniyeye mazhar olarak birinci defa ağaç altında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine beyat ettiler. Bu vesile ile ashab-ı Rıdvan'dan olup rızayı ilahiye mazhar oldular. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn. İşte bu Akabe'ye Akabe-i Kübra namı verilmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Medine'ye hicret buyurmasını teklif ettiler. Ensar-ı kiram hazaratı kendi canlarını ve evlad-ı iyallerini nasıl koruyorlarsa, Peygamber Efendimiz'i de böylece muhafaza edeceklerine ahdü beyat ettiler. Yani icabında bu uğurda harp edeceklerine söz verdiler. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek elini tuttular. Can verip cennet aldılar.